Hepinize arkadaşlar, evet arkadaşlar, bugün yeni Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar Kupa Ligi bitti ve ödüllerimi aldım. Ee, Kupa Ligi arkadaşlar böyle. Yani bu kadar yıldız puan aldım, beş bin yedi yüz yirmi. Arkadaşlar şimdi Mecha Bo'yu Mecha Bo'yu alıyorum. Beyaz Mecha Bo.
Let your spirit soar.
Üçüncü yıldız gücü kostümü. Yani on bin yıldız puanı.
I am guided by the spirits.
Ve arkadaşlar beyaz Mecha Bo'yu aldım.
I am guided by the spirits.
Arkadaşlar S S alıyorum. Aldım arkadaşlar S S. Nerede o?
My mind is clear.
Ve arkadaşlar beyaz Mecha Bo aldım. Arkadaşlar size e, göstereceğim ama dostluk maçında göstereceğim. Çünkü normal maçta eksi yeme ihtimali bayağı bir fazla. Mağara arasına girelim arkadaşlar. Botlar açık olsun.
I am guided by the spirits. My mind is clear.
Arkadaşlar atışları böyle. Şimdi arkadaşlar ulti kasıyorum. Az daha ölüyordum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ulti kasıyorum. Hayır hayır, uzak dur, uzak dur. Arkadaşlar bu nasıl bot? Şimdi arkadaşlar ultiyi atıyorum arkadaşlar. Ultiyi attım. Ultisi böyle. Bakalım aksesuarında bir değişiklik var mı? Aksesuarında bir değişiklik yok. Yani böyle arkadaşlar kostüm. Sen gel hele gel gel. Son adamı da bulalım. Son adam nerede? Gel. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar da abone olmayı unutmayın. Hadi sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bye.